iki bin yirmi altı yılı Ocak ayının ilk yarısında ölçülen toplam yağış miktarı son altmış beş yılın Ocak ayları ortalamasını aşmıştır. bin dokuz yüz altmış yılında Ocak ayı ortalaması en son metrekare başına yüz otuz bir nokta üç kilo olarak ölçmüşken, bu yıl Ocak ayının henüz başındayken bu oran yüz elli bir nokta dört kiloyu geçmiştir. Ocak ayının henüz tamamlanmış, tamamlanmış olmasını dikkate aldığımızda ay sonuna kadar gelecek yağışlarla birlikte bu farkın daha da artması beklenmektedir. Şehrimiz yıllık altı yüz elli kilogram ortalama yağış alırken ocağın ilk yarısında yıllık ortalamanın dörtte biri kadar yağış alınmıştır. İl ve ilçe merkezlerinde yağış miktarları ile kar kalınlıkları yüksek seviyelere ulaşılmış. Özellikle Ovacık, Pülümür ve Hozat ilçelerinde kar kalınlığı yüz altmış santimetreyi geçtiği görülmektedir. Karla mücadele çalışmaları kapsamında yüz kırk dört mahsur kalma vakası, yüz otuz bir trafik olayı, üç trafik kazası, sekiz yüz elli sağlık vakası, bir çığ vakası, yüz seksen beş yardım talebi olmak üzere bin üç yüz on dört olaya tüm kurumlarımızca koordineli bir şekilde toplamda iki bin yüz kırk altı personel, üç yüz kırk sekiz araç ile hızlı, etkin bir şekilde müdahale edilmiştir.
Meydana gelen bin üç yüz on dört vakada herhangi bir can kaybının yaşanmamış olması en büyük temennimiz olup çok şükür ki bu yönde olumsuz bir durum yaşanmamıştır. Özellikle yüksek kesimler ve kırsal bölgelerde yaşanabilecek olumsuzlukların önüne geçmek amacıyla ana arterler başta olmak üzere grup köy yollarının ana güzergahlarında ve bağlantı güzergahlarda yapılan kar küreme ve tuzlama faaliyetleriyle ulaşımın aksamaması için yoğun bir gayret gösterilmiştir. Bu kapsamda Tunceli ilimizde bulunan üç yüz altmış iki köy ve köy yolunda yürütülen karla mücadele çalışmaları neticesinde İl Özel İdaresi ekiplerince sorumluluğunda bulunan köy yollarından yüz altmış beş köy yolumuzun ulaşıma açılması ile ilgili çalışmalar halen devam etmektedir. Ayrıca karayolları sorumlu bölgesinde bulunan toplam uzunluğu beş yüz seksen kilometreye olan karayolları ağının Ovacık ve Hozat alternatif yolu haricinde tüm yollar trafiğe açık durumdadır. Vatandaşlarımızın güvenli ve kesintisiz ulaşımını sağlamak için karla mücadele ekiplerimiz yedi yirmi dört esasında fedakarca sahada, sahada çalışmalarına devam etmektedir. Söz konusu olumsuz hava koşulları su, elektrik ve diğer altyapı hizmetleri de kesintilerine neden olmuştur. Özellikle son iki gündür etkili olan sulu kar yağışı, fırtına, kar ve tipi şeklinde devam eden olumsuz hava şartları nedeniyle yüksek gerilim, orta gerilim hatları dahil olmak üzere birçok noktada elektrik direklerinin devrilmesine ve hat tellerinin kopmasına yol açmış, bu durum çeşitli bölgelerde elektrik kesintilerinin yaşamasına sebep olmuştur. Elektrik kesintilerine bağlı olarak altyapı ve hatlarda herhangi bir sıkıntı olmamasına rağmen su, telefon ve internet arzında da mağduriyetler oluşmuştur. Bu konuda vatandaşlarımın mağdur olduğunun farkındayız. Bu konuyla ilgili nedeni ve sebebi ne olursa olsun sorumluluk bize aittir. Buna karşın şimdi ifade edeceğim rakamlar yağışın miktarının zoru, zorunluluğunu ve mücadelede yaşadığımız hususlara açıklık getirecektir. Bu kapsamda tüm ilçelerde vatandaşlarımız tarafından FEDAŞ şirketine toplamda üç yüz elli altı adet talep oluşturulmuş. Oluşturan taleplerden doksan üçüne olumsuz hava koşulları sebebiyle ulaşım sağlanamamış, iki yüz altmış üç arızaya sahada müdahale çalışmaları gerçekleştirmiş, iki yüz otuz dokuz arıza ile enerji arzı sağlanmış, yüz on yedi arıza ile ilgili çalışmalar yüz elli personel ve elli araçla sahada çalışmalar aralıksız devam etmektedir.